Savaş balkondan seyredebileceğimiz bir savaş değildir. Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri o zaman zaten o alanın içindedir. Ve verilen haberler Amerika giremezsin, ateş ederim, ateş ettiririm dediği halde Türk Silahlı Kuvvetleri oraya girmiştir. Dün gece daha büyük birlikler girmiştir. Yarın gece daha büyük birlikler girecektir. Öbür gün daha da büyük kuvvetler girecektir. Türkiye'nin bu savaşın dışında kalma ihtimali yoktur. Çünkü bu savaş Türkiye'yi hedef alan bir savaştır. Yalnız Irak'ı değil, yalnız İran'ı ve Suriye'yi değil, Türkiye'yi hedef alan bir savaştır. Türkiye bu savaşta bağımsızlığını ve devletini korumak, kurtarmak, bölünmeyi önlemek zorundadır. Bunları yapabilmek için de işte Türkiye bir devrim ihtiyacı içinde bugün, bir milli hükümet ihtiyacı içinde bugün çırpınmaktadır. Onun için diyorum değerli kardeşlerim, sevgili öncü gençliğin kahraman öncüleri, onun için diyorum öncülerin zamanı gelmiştir. Sizin örgütünüzün İŞÇİ Partisi Gençlik Teşkilatı olan örgütünüzün ismindeki öncü sözü şimdi tarihin gündemine girmektedir. Tarihe böyle abanarak öncü tavırlar çıkmaktadır. Bu durumlarda milletleri öncüleri kurtarır. Eğer bir milletin öncüsü yoksa, öncüleri yoksa, kahramanları yoksa maalesef aydınları yoksa, devrimci aydınları yoksa, devrimci gençleri yoksa o millet ayak altında kalır. Şimdi siz tarihin en büyük milletlerinden birinin ayak altında kalmaması gibi çok büyük tarihi bir görevle ve sorumlulukla karşı karşıyasınız. Buna göre kendinizi nizama sokacaksınız. Her şeyinizde milletinize, halkınıza sorumluluğunuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin istiklal ve devamına karşı sorumluluğunuz, emeğe karşı sorumluluğunuz, insanların sınıfsız bir dünyada eşit, kardeşçe, renk, dil farkı olmadan yaşayabileceği büyük davamıza, büyük özlemlerimize karşı sorumluluğunuz. Bu sorumlulukları yerine getirmek için öncü gençlik delegeleri tepeden tırnağa kendinizi bir düzene sokacaksınız.
Önce bütün gücünüzü ve takatinizi ve her şeyinizi bu vatan için ortaya koyacaksınız. Şimdi bu ülke, bu Türkiye ya istiklal ya ölüm diyen gereğinde vücudunu bu ülkenin varlığına, yaşamasına, bu halkın bağımsızlığına şarkı söyler gibi verebilecek olan gençlere ihtiyacı vardır. O gençlerden olacağınızı biz biliyoruz. Ve bunu başarıyla yapabilmek için disipline ihtiyacı vardır. Disiplinli olacağız. Savaş düzenine gireceğiz artık. Savaş disiplin demektir. Bir askeri disiplin gerektirir savaşlar. Ve öncüler de askeri disiplin içinde olacaklardır. Çelik disiplin. Öncü partinin, öncü gençliğinin çelik disiplini. Çelik disiplinde olacağız. Beraber kalkacağız, beraber oturacağız. Bir merkezden yönetileceğiz. Halkımızın takdir edeceği, alkışlayacağı her şeyimizde, çalışkanlığımızda, kahramanlığımızda, fedakarlığımızda, çetin mücadele ruhumuzda, sadakatimizle, vefakarlığımızla halkımıza bizi takdir edeceği gençler olacağız. Giyimimizle, kuşamımızda, sakal, sakal tıraşımızda, pırıl parıl pırıl aydınlık yüzlerimiz ve gözlerimizle. Sakal tıraşı olmamış arkadaşımız olmayacak. Kızılay Meydanı'nda yürürken herkes diyecek ki işte şu öncü gençliktir. Derbeder değil, dağınık değil, disiplinli, ciddi, coşkulu, vatan için her şeye hazır, birikimli. Onun için değerli arkadaşlar, başka dönemlere benzemez girdiğimiz dönem. Bu dönemin hakkını vereceğiz. Hepimiz bu dönemin hakkını vereceğiz. Ve tadını tadacağız. Konuşmama başlarken size söyledim. Siz devrim yapacaksınız. Biz de beraber yapacağız. Bizim kuşaklar ve sizin kuşaklar, başta Suphi Karaman arkadaşımız olarak Suphi Karaman'dan sizin kuşağa kadar biz devrimi gören kuşaklar olacağız. Giden arkadaşlarımıza da niye üzülüyoruz? Devrimi göremeden gittiler diye. Hasan Yalçınlara, Halil Alkanlara o yüzden üzülüyoruz. Zaferleri göremeden, devrimi göremeden ama bilerek gittiler. Onu iyi bilin. Bilimsel sosyalizmin demin söylediğim matematiğini bilerek gittiler. Yani bunun olacağını biliyorlar. Tarihin oraya gittiğini biliyorlar.
Bu büyük mutlulukları yaşayacaksınız. Devrimcilik yalnız çetinlik, zorluk, fedakarlık, sadakat bunlar değildir. Devrimcilik en büyük mutluluktur, en büyük tattır. Hiçbir insanın mutluluğu bir öncü gençlik üyesinin mutluluğuyla ölçülemez. Bir devrimcinin, bir işçi partisi üyesinin mutluluğuyla ölçülemez. Öncünün mutluluğu, onun sevinçleri, onu onun mutluluk kaynakları ne hortumcuda var, ne dolar vurguncusunda var, ne tefecide var. Yaşadıkları hayatı görüyoruz. Ekranlarda onların yaşadıkları hayatı görüyoruz. Domuzlar gibi yaşıyorlar. Domuzların mutluluğuyla devrimcinin mutluluğu hiç karşılaştırılabilir mi? Para pul peşinde koşmak, köşeyi dönmek, malı kaldırmak. İşte bir domuzu da bir domuz ahırına bıraktığınız zaman samanın peşinde koşacaktır. Kendi samanının üzerine kendi gübresini bırakarak yaşayacaktır. O domuz ahırında. Devrimcinin hayatı, Hasan Yalçın'ın hayatı, Halil Alkan'ın hayatı, sizlerin hayatınız. Sevgisiyle, aşkıyla, muhabbetiyle, büyük sevinçleriyle, hüzünleriyle, hüzünlerinde bile bir mutluluk vardır. Çünkü hüzün, devrimin matematiğinin yetmediği noktadaki duygulardır. Onun da kaynağında bir devrimcilik vardır. Yeni bir dünya özlemi vardır. Bu dünyayı değiştirmek vardır. Bu kültür, bu manevi değerler bugün milletimize lazım olan değerlerdir. Vatan bir arsa değildir. Arsa için kimse ölmez. Vatan için ölünür. Emperyalist, kapitalist kültür, küçük Amerika kültürü vatanı bir arsa haline getirmiştir. Belediyelerde, bakanlıklarda bölüşülen rantlar, peşkeş çekilecek topraklar, rant kaynakları, onların rant kaynakları vardır. Bizim ve sizin vatanımız vardır. Milletimiz vardır. Milletimize, vatanımıza yapacağımız büyük hizmetler vardır. Bunun adı da devrimciliktir. Ve devrimciliğin bugünkü görevi de Türkiye'mizin istiklalini, Cumhuriyetimizi, Cumhuriyetimizin değerlerini, onun laikliğini, aydınlanmasını, devrimciliğini, halkçılığını, bunları kurtarmak, yeniden hayata geçirmek. Bunun için ileri diyorum öncü gençlik, ileri. Hepinize sevgiler ve saygılar.